Havacılık ve uzay alanında yerli ve milli teknolojiler tasarlayan, üreten Türk Havacılık ve Uzay Sanayii, ülkemize milli ve özgün ürünler kazandırmak amacıyla gece gündüz çalışıyor. İlk milli gözlem uydumuz Göktürk iki. Tasarımı, üretimi ve test süreçleri tamamen Türk mühendisler tarafından gerçekleştirilen ve iki bin on iki yılında uzaya fırlatılan Göktürk iki, yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz ilk yüksek çözünürlüklü yer gözlem uydumuz. Türk Havacılık ve Uzay Sanayii, büyüyen Türkiye'nin havacılık, uzay ve savunma endüstrisinde parlayan yıldızı olmaya devam ediyor. Ay yıldızlı bayrağımızın verdiği güçle gözümüz yükseklerde.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayii, Türkiye'nin en büyük, dünyanın tek çatı altında dördüncü büyük kompozit tesisini kuruyor. doksan beş bin metrekare kapalı alana sahip bu tesiste en yüksek teknoloji, kalite ve verimlilikte üretim yapılacak. Hava aracı yapısallarının üretileceği tesis, dünya havacılığının yüzde iki kompozit ihtiyacını karşılayacak. Üst düzey teknolojik üretim yanında yeni ürün tasarımları ve geliştirmeleri yapılacak. Tüm işlemlerde otonom araçlar kullanılarak yüksek doğruluk ve verimlilik sağlanacak. Sanal ve artırılmış gerçeklik uygulamalarının da kullanılacağı fabrikada uzman personele maksimum fayda sağlanacak. Endüstri dört sıfır devrimi için altyapısını hazırlamış olan Türk Havacılık ve Uzay Sanayii, kompozit tesisini akıllı dijital fabrika olarak hayata geçiriyor. Kompozit tipine göre özelleşmiş yapay zekaya sahip robotlarla hassas ve hatasız üretimler yapılacak. Tesisteki otonom araçlar, robotlar ve makinalar birbiriyle sürekli iletişim halinde olacak. Binlerce sensör ve iletişim sistemiyle donatılacak bu tesisle bütün üretim süreci ve verimlilik anlık olarak kontrol edilebilecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayii bu yatırımla üretim kapasitesini büyük ölçüde artıracak ve yapacağı ihracat sayesinde ülke ekonomisine katkı sağlayacak. Gelişmiş kesim ve ölçüm sistemleri kullanılarak üretilen parçalar, ultrasonik ve X-ray sistemli tahribatsız muayene yöntemleriyle kalite kontrol süreçlerinden geçirilecek ve montajı yapılacak.
Boyahaneler yapay zeka ile otonom olarak çalışacak ve tüm parçalar el değmeden boyanıp sevkiyata hazır hale getirilecek. İstikbalin göklerde olduğunu biliyoruz. Ülke ekonomisi, teknolojisi ve gelişimi için hedeflerimize hızlı adımlarla ilerliyoruz. Gözümüz yükseklerde. Türk Havacılık ve Uzay Sanayii. Yetinmeyeceksin. Zaten en iyisini yapmışken neden bir daha demeyeceksin. Hep daha fazlası için ilerleyeceksin. Atak olacaksın. Gücü taşıyacaksın gökyüzüne. Teknolojinle güç katacaksın ülkene. Gökbey olacaksın. Gururunu taşıyacaksın ülkenin. Kabiliyetlerinle imzanı atacaksın gökyüzüne. Ama hiç yetinmeyeceksin. Kazandığın tecrübeyle hep uçacaksın ileriye. Ülken daha da güçlensin diye.
Şimdi daha büyük, daha güçlü, daha etkin ağır sınıf taarruz helikopteriyle daha da güçlenme zamanı. Tasarımından aviyonik sistemine, gövdesinden silah sistemine, görev bilgisayarından görüntüleme sistemine, Savunma Sanayii Başkanlığı'nın liderliği, Türk Havacılık ve Uzay Sanayii mühendislerinin bilgisi, teknisyenlerinin becerisi, yerli savunma sanayinin katkısıyla ağır sınıf taarruz helikopteri. Daha zorlu, daha kritik görevler için gelişmiş teknolojisi, yüksek performansı, üstün manevra, ateş, isabet ve imha kabiliyetiyle Türkiye'nin yeni vurucu gücü ağır sınıf taarruz helikopteri. Üstün kabiliyetleriyle ağır sınıf taarruz helikopteri gücümüze güç katacak. Daha güvenli Türkiye için tehditlere göz açtırmayacak.
Binlerce yetenekli el. Her gün aynı heyecanla işe koyuluyor. Güçleri, akıl ve tecrübeleri. Tek bir amaçları var: yükseğe, en yükseğe çıkmak. Yüz binlerce metrekarelik teknoloji üssünde özgün tasarımdan üretime, yazılımdan modernizasyona her günü havacılık için yaşıyorlar. Öyle bir güce sahipler ki her alanda liderliğe oynuyorlar. Özgün ürünleriyle sektöre yön veriyorlar. Hem geleceği tasarlıyorlar hem de geçmişi bugüne taşıyorlar. Akılla ustalığı buluşturuyor, tecrübeleri ve hatasız çalışma prensipleriyle dünyayla buluşuyorlar. O yüzden geleceğin havacılık projelerinde hep onların adı var.
Bir güç düşünün. Kısa zamanda yaptıklarıyla havacılığın geleceği, yenilikçi anlayışıyla sektörün küresel oyuncusu, başarılarıyla ülkesinin gururu olsun. İşte böyle bir güç düşünün. TUSAŞ Türk Havacılık ve Uzay Sanayii A Ş.